Selamlar arkadaşlar. Videomuzda toplan Nidalee aldım abi. Nidalee'yi şöyle A D off'tan Nidalee yapacağım, size eğlenceli olur diye düşünüyorum. Rünlere bu şekilde girdim. Karşımızda Sirius'un Nasus var. Bakalım nasıl olacak abi. Göreceğiz. Ee, gel bakalım buraya Nasus kardeş. Bu arada böyle yüksek elo maç istemeyin benden. Çünkü yani yayınları bırakma sebebim zaten yüksek elo. Yani yayınları bıraktım, YouTube'da bırakmayayım diye.
Ben de
O yüzden yüksek elo'da oynamıyorum. Çünkü insanlar çok kötü oynuyor. İnanılmaz kötü oynuyor. Çok rahatsız ediyor beni. Belo'dakilere bile mesela ya bu elo'dakiler hani gene sabredebiliyorum. Çok yani silver, gold, bronze bu adamlar oyunu çok fazla bilmiyor olabilir. Gene sabrediyorum ama yani elmas olmuş, challenger olmuş adamlar falan böyle kör gibi oynuyor ya, öf çıldırıyorum. Yani dört tane, beş tane, beş mi? beş olması lazım. Aynen beş hesap permaydı ya. West'te beş hesap. Bir tane T R'de perma ettirdik. Düşünebiliyor musunuz? dört master, beş challenger. Toplamda elli bin lira falan gitti yani öyle. Bomboş hesapları banlattık. Ve bir tane hesap zaten üç bin euro ne diyordu? O yüzden oynamıyorum ben. Yayın da yapmıyorum. Mesela oynayacak olsam da yüksek elo'da gider yayın yaparım hacı. Ben siz beğenin, boş verin, takılak böyle. Yoksa mentalim psikolojim bozuluyor benim. Ne güzel lan bu top Nidalee. Çok güçlü biliyor musunuz? Çimlerde hızlanıyor ya. Bak mesela üç yüz altmış dokuz koşuyorum.
Güçlerim bana rehberlik.
dört yüz otuz bir koşuyorum falan. Çok saçma hızlı koşmuyor mu? Güzel böyle durursan kanka ben sana iki tane hit atayım sana. Güzel. Q'yu doşacağım diye iki hit yedi çocuk. Ha. Ben düz vurabilir miyim kanka? Atlarsam ölebilir ama riskli ya. Hmm, Doran'la oynuyor. Potları yedi. Okey, biz de potlara basalım yavaştan. Güzel. Güzel güzel. Yani çok böyle yüksek elo falan oynayacak olsam cidden gider yayın açar. Oynarım yedi sekiz saat öyle ama yani ciddi manada çok kötü arkadaşlar yani. Çok yüksek elo oynamak lazım. Onun için çok tryhard oynamak lazım. Ona da yani yirmi dokuz şey yirmi sekiz yaşına gireceğim ya. yirmi sekiz ya. Düşün yani. Benim yaşımdaki öyle bıraktı acı.
Al peşini.
<laughs> LoL oynamak için çok geç bir yaş yani. Mental olarak geç bir yaş yani. Bir yaştan sonra artık mental kaldırmıyor ya. O yüzden çok geç benim için yani bu yaşlar. Eskiden oynuyorduk Challenger'da patır patır. Hatta şu an mesela çoğu... Oha tek at lan bana. Şu an çoğu mesela yurt dışında oynayan çoğu oyuncu, Türkiye'de oynayan çoğu e-sporcu zaten eskiden T R'de de oynuyordu. Onlara karşı çok fazla maç attım.
Olan korku bilmez.
Yandan bir şey olmaz, ikinci yeriz. Güzel. Kuleye bir tane çakayım şöyle. Biraz daha çakayım kuleye. Yok, bu kuleyi alamayacağız. Base atalım arkadaşlar.
Ve resetlensin. Ya çoğuna karşı oynadığım için çok böyle hevesim yok. Mesela şey olabilirdi. Hayatım boyunca böyle hani challenger olamasam ya da işte lig atlayamasam e, içimde heves olurdu. Ya işte ulan bak kaç yıldır oynuyoruz şu oyunu. Hiç yüksek elo görmedik. Hiç profesyonellere karşı oynamadık falan diye ama yani bilmiyorum abi, millet mesela tek şampiyonla on sene oynuyor. Benim hani bir senede çıktığım ligi on sene çıkmaya çalışıyor. Hayal kurdu ligler insanların. Ben bu liglere hani bir senede beş tane hesap kastığım için bir hedefim hayalim kalmadı. Bir de yaşla ilerledikçe böyle mental kalmıyor. Artık insanların hareketlerine dayanamıyorsunuz. Çünkü sürekli hani aynı şey olanı şöyle düşün mesela. Bir yıl oynuyorsun bu oyunu, trollüyorlar falan filan, eyvallah hani iyi iki sene üç sene, baba on senedir insanlar trollüyor önümde artık. Bende mental kalmadı. Düşünsene on senedir trollüyorlar ya. En son mentaliniz patlıyor. O yüzden yüksek elo'da oynamak istemiyorum yani. Öyle çok yüksek elo videolar istemeyin. Normal Silver Gold'da takılacağım. Yüksek elo çekecek olsak zaten dediğim gibi giderim yayın yaparım. Ki yayınlara da yani çok yüksek ücret veriyorlar arkadaşlar. bin iki yüz, bin beş yüz, iki bin dolar para veriyorlar yayın yapınca yani. Düşünün yani o kadar parayı bile istemiyorum. Yani o kadar parayı sevmem, o kadar bir insan değilim yani. Hani, hani desem lan dur para kazanayım yapayım diye. Vallahi gider yaparım ama cidden yani akıl sağlığım daha önemli paradan ya. Olan beni kesiyor lan. Nasıl kesiyorsun lan sen beni? Adam beni kesti ya. Biraz belki ya neyse flash'ını aldı çocuğun. Bunu kesersin kanka. Flash flash. Güzel aldık. Nunu ve Vilamp hadi koçum benim. Abi adam dojladı ya la. <laughs> Helal olsun lan nasılsa. Çok güzel dodge attı. Ghost'a basıp direkt pışık yaptı kaçtı. Mahvetti ya bizi bebe. Hmm. Kesiyordum ne güzel ya. Ulan neyse. Biraz erken gelme, gelmese böyle iki saniye geç gelse bu Q skill'im varken kesiyordum çocuğu. Ama güçlüydü bayağı topta ya. Da Nasus da bayağı güçlü. Ağzımıza vuruyor çocuk. E skill'i çok fazla vuruyor Nasus'un. Büyü direnci botu falan mı alsak ne yapsak bilemedim. Aa o kaçtı ya. Oğlum, milyonlar. Al işte. Erken vurduk. Biraz yavaş vurayım da Nasus açılsın ya. Flash'ı Ghost'u hiçbir şey yok zaten herifin. Bunda flash yok. Güzel, herkes spellini aldık ya. Nunu'nun flash'ı var mı? Onun varmış. Bunu ama kesemez Nasus galiba ya. Kesse işini ölürdü. Kataya takılı aşırı zevk alıyorum ya. Şuna şöyle güzel bir dokunsam şöyle. İkisini alabilir miyiz? Of, çok ince aldık ha. Çok ince çektik. Ya altı levelde ben üstün değilim ki. Nasus daha üstün ya. iki bin altı yüz diyor. Ne yapıyor lan bu manyak? Manyağa bak, deliye bak, içime giriyor erkek. Tek attı lan bütün milyonlara. Milyon kalmadı yuh. Bu çok sorun ya Nasus'un A P Nasus. Büyük sorun hem de. A P Nasus'a bir şeyler uydurmamız lazım bizim.
Güzel. Wave hızlı itiyor abi. Güzel ya. Nidalee jungle'da da güçlü abi. Lane'de de güçlü. Böyle oynayan bir tane O T var biliyor musunuz? Topta böyle A D Nidalee oynuyor. Manyak abi. Sabah akşam A D Nidalee çekiyor çocuk. Lee Sin botta aslında burada nasıl bir tık darlayıp yoldan sokmasak güzel olabilir bence. Ignite'ım da var. Oha tek yedi. Çok güzel lan. <laughs> Ölmez zannettim. Dive atmam gerekiyor diye düşündüm ama tek attım abi. Güzel vuruyor lan. Çok hoş vuruyor. Güzel. Buraya W atsam ölür bunlar. Okey. Burada bir posta daha belki ee, kesebilir miyim? Nasıl bilmiyorum. Bakacağız ya. Büyük wave yok. iki wave küçük gelecek. Belki keserim postadan su. Oo plate çıktı. Bir daha hadi oğlum. Ben kesebilir ama lan. Canım çok az. Ben zorlamasak olur ya gibi. Bilemedim. Asus sen kanka ölmek istiyorsun ya. Çok hasar yiyor. Niye? Mana aldığı için. Bak her zaman diyorum, şu mana eşyası var. Çok geri düşürüyor insan abi oyundan. Çok pis tokatlandı çocuk ya. Nasus kardeş kusura bakma fazla vuruyorum. Cidden çok fazla vuruyor bu arada. Niye böyle vuruyor acaba? İtem de yok. Bir tane şini aldım tek atıyorum herife. Adam topta iki vs bir atıyordu. Ama işte itemde atıyordu yani. Adam altı oldu. Adam altı oldu. E, kaçı gibi yapalım abi. Nunu gelirse belki. Ay cana bak, cana bak, cana bak. Hayır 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 hayır. Hayır. Mana verme. Ay! Ay! <laughs> Ölmedim. Kes onu. Kes onu. Kes kes kes. Manam yok ya. Zorlamayacağım. Ama E'si yok. Geldim. Oy hadi yat oğlum aşağı. Çok iyiydi be. Çok iyiydi abi. Nasıl güzel kayıtladı ama cidden neler çok güçlü lan. Top lane'de beğendim. Hoşuma gitti. Ama R L'yi falan banlamak lazım galiba. Güzel güzel. Allah Allah Allah. Yapacak bir şey yok. Bıçağı atlayıp yine atlayıp kesecekti. Shutdown'ı verdik. Yapacak hiçbir şey yoktu burada. Katarina sıfır altı Katarina bir altı oldu abi. Şunu almasaymış Tarçan gözyaşının belki daha iyi olabilirdi ya. Çok aşırı yani hiç can yok ya. Bir tane şu eşya var. Aşırı kırılgan abi bu adamın. Adam bu diyor ki kardeş bana tek at yani. O kadar kırılgan ki. Güzel.
Kata gelsene topa ya. İntikam alayım senden. Kata item aldı mı? Yok, bir şey almamış pek. Okey. Şu kuleyi aldık ya burada. İyi farmlıyor lan. Çok güzel farmlıyor. Çok muazzam farmlıyor. Ali isim bot da aldı kuleyi. Gelemiyor mu lan ha? Gelemiyor. Bak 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 nasıl korkuyor.
Ben geçerim.
Yandan geçti. Biliyordum doşlayacağını oraya doğru ama yemedi. Kuleye vuralım alalım bence ya kuleyi. Adam güzel vuruyoruz ha. Kaçtı abi.
Alkış.
<laughs> Gel oğlum buraya. Oy yatın oğlum aşağı. Haydi bakalım aslan parçası kata sen. Yat. Güzel. Kuleye vurabiliriz. Farm alalım. İsim geldi. Öldük. <laughs> Canlara bak.
Beni hayatta kafese tıkamaz.
Abi cana bak ya. Kaçı gibi yapacağım şöyle. Gelir mi buraya? Gelebilir. Yok gelmiyor. Bence kata gelebilir buraya. Zorlamayalım. Ha, kata geldi. Kaç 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 kaç. Kata yamyam. Tam bir kilaç herif ya. Kill istiyor full.
İçgüdülerim bana rehberlik eder.
Aha aha. Güzel. Güzel. Çok güzel. Atlacı. Tamam. Yat oğlum aşağı. Al sana free kill. Al sana ekmek kardeş. Asist gelmeyecek, kes onu. <laughs> Hidayet attı bana. <laughs> Çok iyi. Asist alamadım ya. Çok geç öldü abi. Güzel. iki bin dört yüz elli diyor, bir dakika. Ama nasıl bu canla keser miyim? Yok, ölürüz. Aa şunu alırsak keseriz. Şu para lazım bana, şu para. bin yedi yüz. Lan sal lan farmı. Sal lan farmı. Sal lan. Böyle Nidalee yani şu, Nidalee, Nidalee gank atsa var. Lee Sin haklı yok eder ha. Ben de çok rahat keserim şu anda. Çok fazla vuruyorum. Ama bir Dead Dance ölümün nasıl lazım ya bize. Bundan sonra ölümün dansı alacağım. Abi kesemedi. Kesti. Çom ağzıma. Hay şom ağzıma. Hadi hadi Nunu. Hadi oğlum. Hadi vur şunu ağzına. Hadi aslan. Flash'ım var. Güzel. Güzel hadi. Süpersin. Ona da alırsa Phase Rush'ı açıldı. Yetişti ona da. Oğlum niye ölmüyor lan bunlar? Nunu öldü mü? Ölmedi. Oy çok iyisin ya. Farmı salsaydı iyiydi ama. Neyse aldı. Ya yemiş sadece bir tane. Güzel. Geldi beleş kuşu. Niye oğlum adam ne yapsın? Adam yetişiyor işte. Daha ne istiyorsun? Hiç gelmese ne yapacaksın? Ha, kill alamayacaksın hiç.
Buraya şöyle çalışayım minik minik abi. E kardeş. Bundan sonrası mezarda bitiyor, haberin olsun. Oo, iyi vurdu. İyi vurdu. A D nidalee bir daha. Da nasıl sağlık topta ya. Toparlamaz ya çocuk. Aga ben buradayım. Siz niye buraya geldiniz ki? Al işte ping atıyor niye farm alıyorsun diye. Topa çıksanız oğlum. Ping atıyor, kafasına tekme atasım geliyor. Pyke yedi level lan. Pyke'e tekleriz. Oğlum ben tek olmam lazım. Bunlar niye yanıma geldi benim? Ben bota geldim, topa çıkmaları lazım. İnsanlar oyun bilgisi var ya, çok aşırı cringe ya. Aha. Okey, o da olur, o da olur. Güzel bir çekiyor. Şuradan base atıp topa çıkmam lazım. Sola durmam lazım. Şu farmına vurayım. Güzel. Gidiyorum. Ben gidiyorum. Beni zorlamayın. İtem alacağım. Ee, C D R bot alsak iyi olur. Skill'ler geç geliyor. C D R alsak iyi olur. Armor alsak iyi olur. Güzel. Her şeyde armor alınmaz abi. Item süresi lazım. Skill'ler arası hızlı dönse çok iyi olur. Çünkü sürekli vurup şu itemi aktif etmem lazım. İtemden bin vurmuşum. bin yüz vurmuşum. Güzel vurmuşuz itemde. Bu item çok bozuk. Nerf yer belki bilmiyorum ama. Nerf yemesi lazım. Kaç kaç please. Tam Blue'yu çekelim acı. Güzel vuruyor ya. Hiç bu kadar hasar beklemiyordum. Sanki A P oynuyormuşum gibi vuruyor arkadaşlar. Baksana yedi yüz seksen bir vurdu. Şöyle gidelim. Ejderi alırız zaten. Hmm, manası az. Ayrıca base mi açacak orada? Ben gideyim oraya ya. Bende item var. Topa doğru çıkayım. Top kuleyi alayım buradan. İyi yakaladık ha çocuğu. <laughs> Oğlum ne biçim koşuyor herif ya. At gibi koşuyor arkadaş. Neyse topa devam edelim. Hmm, beygir gibi koşuyor Ghost'a başınca. Bir asisti var abi. Bir asist. Onu da ben ölünce aldım değil mi topta? Okey. Güzel. Biraz saldırı hızımız az gibi. Mahvolmuş alabilirim belki, bilmiyorum. Emin değilim mahvolmuş ama mahvolmuşlarsa kaçamazlar dedim.
Güzel. Hortlak çok güzel vuruyor ya. Hortlak mükemmel vuruyor arkadaşlar. Tek atıyor direkt. Maf şu maf şey, e, ölümün dansı biterse çok iyi olacak abi. Çok fazla can çekeceğim kill alınca. Allah şu büyük binaya atmayacak. Kaç vuruyoruz kuleye? iki yüz kırk sekiz. Bir daha aktif ettik. Bir daha aktif ettik abi. iki yüz sekiz bir daha geldi. E bastı. Kule de hızlı alıyor ha. Baksana. Güzel. bin dokuz yüz diyor. bin dokuz yüz alırız. İnventory açmayacağım dakika erken daha. Şöyle bota doğru yürüyeceğim. Belki bir ekmek buluruz ya da mid kuleyi alabiliriz burada. Güzel. Farmları ayıklayalım acı aradan. Allah kaç. Çara bakar mısın abi? Çara bakar mısın? Ne oynadın? Tank mı oynuyoruz? Şey mi oynuyoruz? Belli değil. Güzel açtım aldım oradan. Belki nasıl bir şeyler çıkar mı? Çıkmaz galiba. Farmları alabilir miyim buradan? Güzel. Base atıp itemi çekelim arkadaşlar. Çok fazla vuruyorum var. Tek atıyorum direkt. Sanki A P oynuyormuş gibi vuruyor. Ama A D. Acı. Tamam, çıkabiliriz. Şimdi Sterak alalım bence. Biraz canımız artsın. iki bin yedi yüz can var. Onu üç bin yapalım. Sterak, Sterak'ta Karabalta alalım. Karabalta, Karabalta. Bekleme süresini arttırayım. Sürekli W Q atmak istiyorum arkadaşlar. Ne kadar çok W Q o kadar iyi yani. Ne kadar çok skill, çok ekmek bizim için şu anda. İyi vuruyor lan. sekiz yüz vuruyor. Karşıya doğru gidelim, geliyorum. Ne oldu lan? Bir şey yapmadı. Niye bozuldu? Oyunu bozduk. Oyun bozduk usta. Gel oğlum buraya. Bunun şöyle bir oynayışı var bak. E, Q atıp W zıplıyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü bu? Bu da elinize alışırsa çok seksi gözüküyor. Bir de hızlı orman dönüyorsunuz. Görüntüden ziyade biraz hızlı orman döndürüyor. Oraya bir gelme geleyim şöyle. Haliyle kesmiş aracı. Adama Jaguar nasıl uçtum ama değil mi ha? Jaguar misali abi. O ne abi? Elif geçti karşıya. Oğlum. Oğlum hiç yakışmıyor ha. Şş. Nasus nasıl geçti oradan oğlum? Nasıl oldu o? Nasus oradan nasıl geçti? Ayıp ulan. Ayıp lan Nasus. Nasıl kaçtı oradan öyle bir anda? Şak diye gitti çocuk. Okey. Şöyle trap atalım sağa sola. Kıramazlar trap'i. Oy yedi yüz yirmi sekiz vurdum acı. Güzel. Dead Dance'imiz varken yavaş oynayalım burayı. Allah milyonlar geliyor.
Güzel. Güzel. İnceyi verdim. Şu, şu şey Miss Fortune. Miss Fortune'u aradan alabilir miyim onu düşünüyorum şu anda. Okey. Şu kuleyi alalım ya. Vursam bayılacak kule zaten. Okey. Güzel. Biraz canım az ama dolar ya bence. Ne diyorsunuz? Bir tane çakayım şöyle bir. Kuleyi de alıyorum ha rahat rahat. Adamlar hiçbir şey yapamıyor. Oy! Lan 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 lan! Adam gelişine çok iyi koydu. <laughs> Gelişine çok iyi koydu ya. Zınk diye indirler beni abi. Karabata bitse çok fark olmazdı ama ya. G G V P abi. Güzel de eğlendim. Nidalee harbi zevkliymiş ya topta. Çok kıvrak abi. Can çalması hortla şu itemde iki bin sekiz yüz vurmuşuz. iki bin iki yüz can çekmişiz. Bayağı iyi. Çok iyi. Aşırı zevk aldım. Bu maç bitmedi. Niye? Bitiremediler. Yani bitti bitti bence. Böyle tutamazlar. Hadi geçmiş olsun abi. Hadi geçmiş olsun. Kaç vurdum hasara bakayım. İyi, beğendim. Nidalee hoşmuş hacı. Böyle yavaş yavaş vuruyor. Bir yerden sonra da taşımaya başlıyor. Aslında letalde build'i de var. Letalde build'i oynanmaz ya. Sürekli vurmanız lazım seri seri şak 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 diye. Bu build hem sizi tanklaştırıyor hem de vuruyor yani. Yani bence Hortlak daha iyi. Bu hesap da gold olacak. <laughs> Şuna bak, yirmi sekiz bin iki lose. <laughs> otuz bin vurmuşuz. Hesapta ben o, yo iki lose ben almadım büyük ihtimal. Ben mi aldım lan yoksa bence ben almamışımdır. Biz teşekkür ediyorum. Beğeniyorum. Unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.